Bitmeyen bir turun sabahından merhaba arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Burası Burhaniye. Bir tane park bulduk. Burada oturuyoruz. Tevfik video editliyor. Kahve içiyor. Ben kiraz yiyorum. Kiraza baksana arkadaşlar ya. Bu adam yemiyor kiraz ya. Bu kiraz yenmez mi ya? Şuraya bak ya. Bal bal. Napolyon. Size şimdi kısa bir durum özeti geçeyim mi? 2-3 gündür video yok. Fakat bu sefer GoPro'nun hatası değil. Video çekmedim arkadaşlar. Biraz durumum iyi değildi benim. Hastalandım. Bu hastalanmanın başından itibaren anlatacağım şimdi. O sahilde kamp yaptığımız yerde ben çok güneşlendim orada. Denize gir çık, güneşlen yat, gir çık, güneşlen yat derken orada bir şey olmadı, tamam mı? Ama inceden orada kapmaya başlamışım. Hafiften nezle belirtileri falan vardı ama turdayken çok sık oluyor. Pek etkilemiyor, tamam mı? En fazla burnun akıyor az bir şey. Geçiyor, tamam mı? <clears throat> Biz oradan Hasanboğuldu Şelalesi'ne gittik. Bir de Sütüven Şelalesi var. Zaten yan yanalar. Biri aşağıda, biri yukarıda. Orada şelaleye girdik. Suyu buz gibi. Asıl gittiğimiz şelale Hasanboğuldu Şelalesi'ydi. Orayı kapamışlar. O zaten videolarını çektim. Orada şifayı kaptık. Orada soğuk suya girdik. Oradan çıktık. Kampa gittik. Kamp yerinde bizi misafir ettiler. Gece biz serin esmeye başladı. Bayağı kuvvetli esiyordu. Serin serin. Ama tatlı tatlı esiyor, tamam mı? Tefo bana dedi abi hasta olursun dedi. Bir şey giy üstüne filan. Ben dedim bir şey olmaz. Ne olacak hesabı? Ondan sonra ama rakım biraz yüksekti. Yani çok değil ama deniz seviyesinden yükseğiz. Kaz Dağları'ndan geliyor soğuk hava. Orada şifayı kapmışız arkadaşlar. Sabahleyin midem bulanmaya başladı. Hafiften. Baş ağrısı, mide bulantısı, çok hafif de ishal. Çok hafif ama. Ondan sonra biz kamptan ayrıldık. Yolda ben iyice hastalandım. Artık gidemiyorum yani. O dereceye geldim. Uyumam gerekiyor. Bir yere yatmam gerekiyor. Yani resmen hastanelik olduk ama dağın başındayız bir de yani. Çevremizde insan yok. İki köyün arasındayız. Köyde bir köye uğradık. Köyde sağlık ocağı yok.
En son başka bir köye geldik. Mahmut Alan Köyü. Alevi köyüymüş, tamam mı? Orada kültür merkezi isimli bir yapı var orada, tamam mı? Okul var içinde bir de. Kültür merkezi yazıyor. İşte Alevi topluluğuna ayrılmış bir alan, tamam mı? Cemevi falan. Ya, cemevi de yazmıyor. Kültür merkezi yazmışlar. Biz anlamadık Alevi olduğunu oranın. Girdik içeri, yattık. Boş. Böyle bir bahçesi var. Ondan sonra dinleniyoruz. Sinekler bizi yemeye başladı. Biz çadırı kurduk. <laughs> Çadırı kurduk. Sonra çocuklar geldi top oynamaya. Ben çocukları kovdum. Uyuyoruz burada, defolun falan. <laughs> Yok, kibarca kovdum. Sonra çocuklar geldi. Ben çocukları çıkardım bahçeden. Uyuyacağız dedim. Ses yapmayın. Onlar da dedi burada kamp yapamazsınız abi, yasak dedi. Yani nasıl yasakmış? Burası dedim devlet malı. O da gitti. Çocukları kovunca çocuklar da gitti muhtara söylemişler, tamam mı? Orada kamp yapıyorlar diye. Muhtar da kadın. Yanına da bir tane denyonun birini almış sap. Geldiler. Merhaba. Merhaba. İşte ben mahallenin muhtarı. Evet dedim, ben de ressam Serkan Koç, ne olmuş? Biliyorum mevzuyu bile kovacak bizi, tamam mı yani? Merhaba dişinden belli. Gelişinden belli. Gelişinin bir amacı var, bizi oradan çıkartmak. Ondan sonra ya dedi işte burası dedi özel şey dedi. Burada dedi işte çadır kuramazsınız da falan da filan da, niye dedim kuramıyormuşuz dedim. Burası dedi bize tahsis edilmiş özel bir yer. Dedim ki burası dedim devlet malı. Devlet arazisi dedim. Bak dedim okul var dedim burada dedim. Ama öyle dedi işte burası dedi, buranın dedi mülki amiri benim dedi. Bak ya. <laughs> Ama sen alt tarafı muhtarsın ya, nasıl mülki amiriymiş? Kendine bir rütbe koymuş, tamam mı? Sanki köyün hanım ağası anasını satayım. Dedim öyle bir şey yok. Devlet size burayı tahsis etmiş ise burayı kullanın diye vermiş. Burasının size tahsis edilmiş olması sizin olduğu anlamına gelmiyor dedim. Burası devlet arazisi dedim. Burada biz kalabiliriz. İşte jandarmayı arayacağım bilmem ne işte falan, resimlerimi falan çekti çadırların. Dedim çek kafana göre takıl. Hastayım ama nasıl biliyor musun? Kalkamıyorum yani. O derece başım çatlıyor. Anlattım durumu da anlattım yani. Böyle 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 dedim. Biz buraya kamp yapmaya gelmedik. Geçiyorduk dedim. Hastalandık. Dinlenmek için uğradık dedim. Karı inat ediyor. Köy halkı diyor sizi burada istemez diyor. Bak bütün köy halkının adına konuşuyor, tamam mı? Köy halkı bizi istemiyor. Niye istemiyormuş dedim ya. Bizim terörist miyiz dedim ya. Eşkıya mıyız dedim. Biz dedim sporcu adamız, biz turcu adamız dedim yani. Bisikletlerimiz burada dedim bak.
İşte olmaz da böyle de bilmem ne de. Yani köy halkının da umurunda değil yani, biliyor musun? Muhtarların kıllığı yani. Orada başka daha yakında bir köy daha var. Aynısını bana 2 sene önce yapmışlardı. Gecenin saat 11-12'sinde Elif bana diyor ki işte sen buradan git. Dedim, nereye gideceğim dedim ya. Gecenin bu saatinde ki yollarda ışık yok. Köy yolu. Git diyor bana. Dedim gitmiyorum. Jandarma çağıracağım. Dedim çağır. Ondan sonra jandarmayı aradı. Gecenin o saatinde jandarma bunları itlemedi arkadaşlar. Gelmedi. Neyse. Ben dedim herhalde aynısı olur. Ama gündüz vakti işte. Ya, bir az ileride de şelale var. Jandarma var orada. 2 dakikada geldi jandarma. <laughs> Ama bizim jandarmamız, askerimiz 10 numara arkadaşlar. Var ya, adamlar gerçekten beyefendi gibi davrandılar. O kadar nazik ve kibar davrandılar ki bize. Biz sizi anlıyoruz, tamam şöyledir filan işte ama dedi köy halkı işte dedi, istemiyordur dedi. İstemiyorsa uzatmayalım isterseniz filan dedi. Yani biz size gidin demiyoruz ama gitseniz iyi olur filan. Yani böyle, böyle kibarca konuşuyorlar. Dedim komutanım tamam. Biz dedim gideriz. Muhtara da dedim ki misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim ya dedim. Hakikaten vallahi çok makbule geçti. Onlar kendilerini izole etmişler, tamam mı? Benim bir sürü Alevi arkadaşım var, dostum var. Onlar böyle değiller yani. Bunlar bir değişik. Bunlar oraya kendilerini köye kapamışlar, tamam mı? Yabancı insanı sevmiyorlar, istemiyorlar köyde yani. Öyle bir durum yaşadık arkadaşlar. Ondan sonra oradan çıktık. İkindi vakti aşağıya indik. Yerleşim sahil tarafına indik. Orada bir abimiz vardı. Bizi davet etmişti, tamam mı? Gittik orada çamaşırları falan attık onun makineye, yıkadık. Yıkanırken biraz biz dolaştık. Tevfik'in arkadaşı geldi, takipçisi. Onunla görüştük. Sohbet, muhabbet derken saat oldu 11.30. Ondan sonra biz çamaşırları aldık. İlk çadır kurduğumuz sahile geri döndük. Festival alanına. Gece saat oldu 12.30 falan. <laughs> Biz daha yeni çadır kuruyoruz. Bu süreye kadar da ben biraz kendime geldim, tamam mı? O Alevi köyünde bir saat, 1,5 saat falan uyudum. Allah'tan uyudum yani, biliyor musun? Yoksa benim halim, durumum hiç iyi değildi. Ben korktum. Mardin'deki zehirlenme durumu gibi bir şey zannettim ben, tamam mı? Öyle olsaydım ben bittiydim yani. Ben aynı öyle bir şey zannettim ama değilmiş yani. Oradaki direkt sudan kaynaklı bir bakteri kapmıştım. Ondan hastalanmıştım. Burada üşüttük, tamam mı? Resmen direkt güneş yedik, rüzgar yedik, üşüttük. Net. Oradaki farklıydı. Ben öyle olacak diye korktum yani. O 3-4 gün sürmüştü çünkü onun etkisi.
Bu sabahleyin hiçbir şeyim kalmadı yani. Tamam, şu an gayet iyi. Ondan sonra Tevfik kayboldu gitti bir yere. Nereye gittiyse. Sabah oldu. Çadırları topladık. Bir çorba içtik. Hayatımda içtiğim en kötü kelle paçayı içtik arkadaşlar. Yeşil bir rengi vardı ya. Kelle paça yeşil olur mu arkadaş? <laughs> Tadı bilmiyorum ya. Çok suluydu bir de. Beğenmedim. Hiç iyi değil. Böyle değil. Böyle olmaz. Kelle paça öyle olmaz abicim ya. Çorbadan soğutacaktı beni sabah sabah. Ondan sonra oradan çıktık. Buraya da bir 10 kilometre falan herhalde sürmüşüzdür. Şu an Burhaniye'deyiz. Hava mis gibi. Hafif hafif esiyor böyle. Çimende oturuyoruz. Öyle efendim. Durum özeti bu. Buradan da Ayvalık'a doğru gidiyoruz. Zannedersem 30-35 kilometre bir mesafe var buradan. Evet. Bizim tur bitmez arkadaşlar. Bizim tur Tefo'yla bitmez. <laughs> Ben tembel, Tefo benden tembel. Bir gün sürüyoruz, 5 gün kamp yapıyoruz. Akçay'da tam 6 gün kalmışız. 6 mı? 7 mi? Öyle bir şey. 6 gün. Bugün 7. gün galiba. 10, kaç? 14, 15 gün mü? 16 gün mü ne? Çanakkale'den çıkamadık biz. Ama Çanakkale'de görülecek çok yer vardı. Akçay'da direkt tembellik yaptık arkadaşlar. Mekan güzeldi. Kalacak yerimiz güzeldi. Görülecek yerler vardı birkaç tane. Takıldık öyle. Ne yapalım? Acelemiz yok. Durum bu. Kısa bir özet geçeyim dedim ama kaç dakika olmuş? 12-13 dakika falan olmuş. Bunu biraz da editleyeceğiz. 10 dakikaya bağlarız herhalde. Evet efendim, biraz burada dinleneceğiz. Öğle güneşi biraz düşüşe geçsin. Ayvalık'a doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.